Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kum boncuklu şöyle sıralı güzel bir model hazırladım. Harika bir model oldu bence. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, altının tığ battısını yapıyoruz. E, İki defada bitiyor modelimiz arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu bence. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Ben şöyle güzel bir model. Sarıyla yeşilin uyumu da bence çok güzel oldu. Buradan başlayalım arkadaşlar. Bu sık iğnemiz de bittikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Şöyle orta boylarda bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. İki defa milime doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma bir, bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza bir, iki ve üçte kapatıyorum. Buraya on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Modelimi çevirdim. Bakın şuradaki yapmış olduğumuz tomurcuğumuza kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Buraya arkadaşlar çok sıkı bir şekilde değil, sık iğne ile on iki tane sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın bu şekil. Buradan arkadaşlar buradaki yapmış olduğumuz trabzanımıza devam ediyoruz. altı tane sık iğne yapıyorum.
beş ve altı. Yedinciyi tığ battımın içine arkadaşlar. Bakın şu şekil oluyor. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Örümceğimi yapıp örümceğimi yaptım. İki defa milime doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza bir, iki ve üçte kapatıyorum. Buraya dört tane zincir çekip bakın arkasından geçip tomurcuğu oluşturuyoruz. Yine altı tane sık iğne yapıp dört, beş, altıncıyı yaptım, yedinciyi tığ battıma yapıyorum. Buraya bir zincir çekip örümceğimi yapıyorum. İki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma bir, iki, üçte kapatıyorum. Yine on tane zincir çekip dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Modelimi çevirdim. Bakın buradaki tomurcuğumuza kapattım. Bir zincir çekerek tekrar dönüyorum. on iki tane sık iğne. Arkadaşlar çok sıkı bir şekilde yapmayalım üzerine, çünkü boncukları geçireceğiz. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Buradan dediğim gibi şuradaki trabzanımıza geçip altı tane sık iğne yapıyorum. Kolay bir model. dört, beş ve altı, yedinciyi tığ battığımıza geçiyoruz. Bu şekil devam ediyor alt arkadaşlar. Buradan kopartayım, üzerine geçeyim. Bakın şöyle.
Üzerinde arkadaşlar ipimi hiç kopartmamıştım. Şöyle ipimizi sündürelim. Bakın arkadaşlar, buradaki tepeye geldim. Buraya bir tane örümceğimi yapıyorum. Çok uzun değil, bakın orta boylarda. Buradaki sık iğnemize kapatıyorum bakın. Ondan sonra boncuklarımızı diziyoruz. Boncuğumu aldım, kapattım. Boncuğumu aldım. Burasını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Boncuğumu aldım ve kapattım. Boncuğumu aldım ve kapattım. sekiz tane boncuk düzüyorum buraya. dört, beş, altı, yedi, ve sekiz. Buradaki bir tane sık iğne yapıp bir zincir çekiyorum. Bakın orta boylarda örümceğimi yapıyorum. Bakın buradaki sık iğnemize geçiyoruz. Bakın. Boncuğumu aldım. Bir tane atladım arkadaşlar.
Tek tek boncuğumuzu diziyoruz. beş, altı, yedi ve sekiz. Buradaki bakın sık iğnemize bir tane sık iğne yapıp kapatıyorum. Bakın bu şekil arkadaşlar. Çok kolay, güzel bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bence harika bir model, sıralı. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.